Evet, teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli meslektaşlarım. Ee, hemen e, biraz gecikmeli olarak, on dakikalık gecikmeli olarak başlıyoruz. Onun için
Kahve arasında o on dakikayı devam edeceğiz hocam. O hakkımızı yedirmeyiz.
teşekkür ederiz Sayın Başkan. Ee, ben e, arkadaşlarımı çok sıkmadan hemen bu önemli konuya girmek istiyorum. Çok önemli çünkü hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü bütün yaş gruplarını, bütün e, her iki cinsiyeti, bütün dünya ülkelerini ilgilendiren bir konu ve son zamanların en güncel, en popüler konusuyla e, ilerleyen yarım saatlik zaman dilimi içerisinde. yirmi birinci yüzyıl obezite pandemisinin, yani küresel bir sorunun yaşanmakta olduğu ve e, bunun için ülkelerin, hükümetlerin, e, sivil politika yapıcılarının, e, sivil toplum örgütlerinin, e, vatandaşların, e, herkesin e, konuya ilgilenmesiyle, multidisipliner yaklaşımla bu savaşta başarılı olunabilecek olan bir konu olarak görülüyor. Bu resmi ben Amerika Birleşik Devletleri'nde Washington'daki e, kongreye gittiğimde e, ki gezimiz sırasındaki e, insanların arkadan görüntülerini özellikle çekmiştim ve e, Amerika'da zaten dolaşırken görüyorsunuz ki çoğunluk bu ortadaki hanımefendi gibi bir görüntü sergilemektedir. Dünyadaki prevalansla ilgili gelişmeler yine çok çarpıcı bir şekilde dikkatlerimizi çekiyor. Ve e, bugün biz biliyoruz ki yirmi, son yirmi yıl içerisinde obezite prevalansı, pardon, obezite prevalansı e, özellikle üç misli artmış bulunmaktadır. Ve e, Türkiye'mizde yirmi birinci yüzyılda on beş yaş üzerindeki kadınların yüzde otuz iki buçuğu, erkeklerin yüzde on nokta sekizi obezdir. Ve bugün için daha da alarm verici boyutlarda preobezitenin yüzde yetmiş sekizlere kadınlarda, erkeklerde de yüzde yetmiş dokuzlara varan oranda e, çarpıcı bir rakamla karşımızda olduğunu Dünya Sağlık Örgütü e, rapor etmiştir. Ve yine iki bin on beş e, yılında e, dünya genelinde yedi yüz milyondan fazla bireyin, e, erişkinin obez olacağı, iki nokta üç milyar erişkinin de pre-obez olacağı öngörülmektedir. Avrupa'da ise ülkemizin içinde bulunduğu ve önleme çalışmalarında özellikle doksan altı yılından beri Sağlık Bakanlığı'nın da çok büyük bir girişimde bulunmakta olduğunu bildiğimiz Avrupa Eylem Planı çerçevesinde de e, Avrupa'da yüz elli milyon erişkin obez, on beş milyon çocuk obez olacaktır. Ve burada tabii ki esas mücadele tedavi, e, tedavideki yenilikler aşamasında erken dönemde başlanılması için bilinçlenme ve eğitim kampanyalarına ağırlık verilmesi gerekmektedir. Yaşam boyu süren, yaşamı çeşitli yönleriyle kaliteyi etkilik verilmesi gerekmektedir.
Yaşam boyu süren, yaşamı çeşitli yönleriyle kaliteyi etkileyecek derecede olumsuz sonlandırmasına sebep olan kronik bir hastalık obezite. Ve biz biliyoruz ki bütün kronik hastalıklar tedavileri yaşam boyunca sürdürülürler ve kişiye özel uygulamalarla başarıya ulaşılabilirler. Ama yine e, bu Amerikan toplumundan görmek, görmüş olduğunuz e, obez bayanda olduğu gibi e, bireye özel, kişiye özel yaklaşımlarda kişi kendisini problemin merkezinde görmezse tedavide başarısızlıkla karşılaşılmaktadır. Çok iyi yine bildiğimiz nokta, bugün artık klasik derslerimizde anlatmakta olduğumuz öğrencilerimize e, obezite tedavisinde mucize beklemeyeceksiniz. Obezite tedavisine başarıya ulaşmak için mevcut vücut ağırlığının yüzde beşini, onunu veya on beşini ne kadarını başarabiliyorsa ve ılımlı bir zaman dilimi içerisinde üç ay olabilir, altı ay olabilir, on iki ay olabilir. Yani kişinin birey özelliklerine göre tolere edebileceği, kapasitesinin uygun olabileceği bir süre içerisinde kilosunu verdirebilmek, daha sonra da bunu takip etmek. Kiloyu verdikten sonra pimpon e, etkisi dediğimiz, medcezir etkisi dediğimiz e, tekrar kilo alma olayına engel olmak. Kalori kısıtlanması işin temelini oluşturuyor. Her gün, her zaman almakta olduğumuz kalori gereksinimimizin beş yüz kalori eksiğini alırsak kilo kontrolüne adım atmış oluruz. Orta derecede fizik aktivite yine bütün e, her yaş grubunun yapması gereken ve günlük yaşamında keyifle sürdürmesi gereken bir aktivite. E, yürüyüş, dans etmek, bisiklete binmek, yüzmek e, gibi son derece kolay yapılabilecek egzersizler. Davranış tedavisi, kişinin yaşam biçimini kontrol altına alması ve tabii ki bugün benim sizlere özellikle üzerinde önemli durmak istediğim konu ilaçlar ve e, arkadan da e, sayın arkadaşım e, Bozbora tabii ki bize diyecek ki hayır, cerrahi ön plandadır <laughs> diyecek ama biz hem e, ilaçlarla hem de cerrahiyle e, özellikle e, e, fizyolojik bazda e, temele müdahale edebilirsek başarılı olabileceğimize inanıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün çeşitli bildirgeleriyle konu dikkatleri çekmeye başlamıştır ve ilk raporlar bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında bildirilmiştir. bin dokuz yüz doksan Dünya Sağlık Örgütü'nün çeşitli bildirgeleriyle konu dikkatleri çekmeye başlamıştır ve ilk raporlar bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında bildirilmiştir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün Cenevre Bildirgesi'nde bu e, klasik yaklaşım önerilmiştir. Bir bireyin vücut kütle indeksi otuzun üzerinde ise veya yirmi yedi ila yirmi dokuz nokta dokuz arasında ise ve eşlik eden iki komorbid koşul varsa bu bireye siz ilaç tedavisine başlayabilmelisiniz. İlaç tedavisi için e, daha fazla gecikmemelisiniz. Daha sonra iki binli yıllarda Kuzey Amerikan e, Obezite Birliği tarafından yine e, bir başka koşul öne sürülmüştür. Burada ilaç tedavisine başlama e, derecesi çok daha aşağılara çekilmiştir ve preobezite dediğimiz vücut kütle indeksinin yirmi beşi aştığı dönemlerde komorbiditenin eşlik etmesi koşullarında, yani çok daha erken dönemde ilaç tedavisine başlayınız önerisi e, getirilmiştir. Tabii ki yine e, sevgili arkadaşlarım, hepimiz biliyoruz ki şu anda içinde bulunduğumuz koşullarda ülkemizde geri ödeme koşulları nedeniyle biz e, hastalarımıza çok da rahatlıkla bu ilaç tedavisinden e, yararlanma imkanlarını sunamamaktayız. Peki ilaç tedavisinde e, acaba günümüze kadar nelerle karşılaştık? E, hep başarısızlıkla karşılaşılmıştır bin dokuz yüz doksanlı yılların başına kadar. Ama konu o kadar e, yıllardan beri ilgi çekmiştir ki ilk olarak da e, bizim e, en güzel konumuz olan tiroid hormonlarının, tiroid hormonlarının termojenetik etkilerinden yararlanılması düşünülmüş ve bin sekiz yüzlü yıllarda tiroid hormonlarının termojenetik etkisiyle e, antiobezite e, ilaç kategorisine alınabileceği bildirilmiş. Ancak sonra ciddi yan etkileri, özellikle e, tekrar ortaya çıkabilen bir hipertiroidi, e, iatrojenik hipertiroidi koşulunun yaratmış olduğu olumsuzluklar nedeniyle bunun tedavide etkili olmadığı ve e, kabul görmediği bildirilmiştir. Sonraki yıllarda otuzlu yıllar, ellili yıllar, yetmişli yıllar gördüğünüz gibi pek çok ajan tedavide kullanılmaya çalışılmış. Ta ki bizlerin hepimizin çok daha fazla deneyim kazanmış olduğumuz bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki dextrofenfluramin e, ajanı ve bununla ilgili yine fenfluramin ve dexfenfluramin kombinasyonlarının iştah baskılayıcı santral etki mekanizmasıyla son derece etkili olduğunun görülmesine karşın bin dokuz yüz doksan yedi yılında yine bu ajanla ilişkili bazı kardiyak komplikasyonların ve ölüm olaylarının kombinasyona bağlı ölüm olaylarının görülmesi nedeniyle bu ilaçlar da piyasalardan çekilmiştir. Ardından bin dokuz yüz doksan yedi yılında iki önemli ilaç dünya tıbbının hizmetine sunulmuştur. Bunlardan birincisi sibutramin ki biliyorsunuz santral etkili bir ajan ve aynı zamanda hem serotonerjik hem dopaminerjik hem de noradrenerjik reuptake inhibisyonu ve aynı zamanda esmer yağ hücreleri aracılığı termojenezi artırıcı ile bu ilaçlar da piyasalardan çekilmiştir. Ardından bin dokuz yüz doksan yedi yılında iki önemli ilaç dünya tıbbının hizmetine sunulmuştur. Bunlardan birincisi sibutramin ki biliyorsunuz santral etkili bir ajan ve aynı zamanda hem serotonerjik hem dopaminerjik hem de noradrenerjik reuptake inhibisyonu ve aynı zamanda esmer yağ hücreleri aracılığı termojenezi artırıcı etkisi nedeniyle düal etki mekanizmasına sahip olan son derece efektif bir antiobezite ilaç olarak piyasalara sunulmuştur.
Aynı şekilde aynı zaman diliminde Orlistat da piyasalarımıza sunulmuştur ve Türkiye'de o günden beri on yıllık bir zaman dilimi içerisinde hepimizin oldukça fazla deneyim kazandığımız bir konu olarak görünmektedirler. Bu iki ajan içinde etki mekanizmalarını veya yan etkileri konusunu bugün konuşmamızda tartışma konusu yapmayacağız. Çünkü bunlar F D A tarafından onaylanmış, hepimizin kullanmakta olduğumuz ülkeler nezdinde e, yan etki, etki zaman zaman çok çeşitli yayınlarla aleyhte propagandalarında yapılmakta olmasına karşın halen elimizdeki en güvenilir kontrollü ilaç kullanımında hastalarımıza en yarar sağlayabileceğimiz ve e, çekinmeden kullanabileceğimiz e, oral anti-obezite ilaçlardır. Bunun dışında çok daha kısa süreli ki bu üç aylık zaman dilimi içerisinde yine kontrollü kullanımına izin verilmiş olan Amerika Birleşik Devletleri'nde e, kullanılmakta olan fentermin ve dietil e, propion vardır ki bin dokuz yüz ellili Bunun dışında çok daha kısa süreli ki bu üç aylık zaman dilimi içerisinde yine kontrollü kullanımına izin verilmiş olan Amerika Birleşik Devletleri'nde e, kullanılmakta olan fentermin ve dietil e, propion vardır ki bin dokuz yüz ellili yıllardan ve bin dokuz yüz otuzlu yıllardan beri kullan-, kullanılmaktadırlar. Ana etki mekanizmaları yine hipotalamik iştah baskılama e, ve sempatomimetik amin olmaları nedeniyledir. Bunların da yine kardiyovasküler sistem ve e, gastrointestinal sistemle ilgili bir takım yan etkileri olabilmektedir. Ama bunlar halen söylediğim gibi e, çalışmalarla da etkinlikleri kanıtlanmış olan e, ajanlardır. Bu e, Türkiye piyasasında bulunmayan e, ajanları, kısa süreli kullanım onayı almış olan ajanları görmekteyiz. Biz bu amaçla literatürde yapılmış olan çalışmaların bir meta analizini e, özetlemeye çalıştığımızda bu dört ana grupta gördüğünüz uzun süreli kullanım onayını almış olan sibutramin ve orlistat, kısa süreli kullanım onayını almış olan fentermin ve dietilpropionla ilgili olarak genelde randomize kontrollü çalışmalarda elli iki haftalık veya yirmi dört haftalık veya yine elli iki haftalık zaman dilimlerinde sibutraminle ortalama dört buçuk beş kilogramlık kilo kaybının sağlanabildiği, orlistatla ortalama üç kiloluk bir kilogram kaybının sağlanabildiği, diğer iki kısa süreli ajanla da üç buçuk ve üç kilo dolayında kilo kayıplarının sağlanabildiği gösterilmiştir.
Ayrıca popüler konu olması nedeniyle hemen her gün medyada görmekte olduğumuz pek çok kilo verdirici besin desteklerinden bahsedilmektedir. Ama e, bizim kanıta dayalı tıp çerçevesinde elma sirkesinden tutunuz e, bir e, herhangi bir yeşil çaya kadar ki en popüler ikisini en üst sıraya almış bulunuyoruz. Hiçbirinin de e, kilo verdirici etkisinin olmadığını e, rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki biz bugün hangi durumdayız? Biz e, ilaçlarla ilgili olarak e, madem ki bu kadar kısıtlı bir çerçevede e, hastalarımıza yardımcı olabiliyoruz. Acaba arena böyle mi? Hayır, arena müthiş bir çalışma içerisinde ve e, bugün literatüre girip taradığınız zaman e, binlerce çalışmanın sürdürülmekte olduğunu görmekteyiz. Ve çok fazla ilaç araştırma ve geliştirme çalışmaları faz bir, faz iki, faz üç aşamasında çok umut verici olarak gelişmeler e, kendisini göstermektedir. Tabii ki biz bu konuya değerlendirirken e, endokrin sistemin orkestra şefini, e, hipotalamik bölgeyi ve iştah merkezini e, ve tabii ki perifer organlarımızı, adipöz dokuyu ve tüketim kapasitemizi iyi değerlendirmek durumundayız. Ve biliyoruz ki obezitenin etyopatojenezi daha yeni yeni anlaşılabilmeye başlanılmıştır. Ama temel mekanizma kuşkusuz enerji dengesi modelidir ve tedavide başarılı olmak istiyorsak enerji dengesi modeline hücum etmemiz gerekmektedir. İşte enerji dengesinde gıdayı alıyoruz, gıdayı tüketiyoruz, çeşitli termogenetik mekanizmaları, diyetetik termojenez yapıyoruz, egzersizle termojenez yapıyoruz veya dengeli beslenerek termojenez yapıyoruz, kaliteli ve dengeli beslenerek. Sonuçta bir miktar depoluyoruz. Adipöz hücre bizim savunma organımız ve bu adipözite içerisinde depo, depolanmış olan enerji kaynağını, trigliseritleri de gerektiğinde e, organizmanın e, açığının olduğu koşullarda gönderiyoruz. O halde biz alıma müdahale edebilelim, depolamaya müdahale edebilelim, tüketim komponentine müdahale edebilelim. İşte ilaç geliştirme çalışmaları hep bu e, komponentler üzerinde e, e, durularak geliştirilmeye çalışılmaktadır. O halde enerji dengesi modeli çok önemli ve enerji dengesinin vücuttaki enerjinin stabiliteyi sağlayabilmesi için, obezitede başarılı sonuç alınabilmesi için önemli olan bu konuda karşımıza müthiş bir direnç çıkmaktadır. Plato fenomeni. Plato fenomeni veya bir diğer adıyla kontrregülatör sistemin devreye girmesi. Kontrregülatör sistemde plato fenomeninin yenilmesinde eğer bunu yenebilecek ilaçlar bulabilirsek, bu geliştirilmekte olan ilaçlar eğer bu fenomenin yenilmesinde bir miktar birbiriyle kompetisyona girebileceklerse o zaman işte çok çok iyi, çok çok başarılı sonuçlar elde edilebilecektir.
Nedir plato fenomeni? Biliyoruz, hepimiz hastalarımızdan bu sorunla karşılaşıyoruz. Örneğin yüz yirmi kilogram ağırlığındaki bir bireye e, kalori kısıtlaması yapılarak altı yüz kalorik, yani çok düşük kalorik bir beslenme programıyla üç aylık zaman dilimi içerisinde e, seksen kilolara kadar düşürülen bir e, vücut ağırlığı kaybı sağlandığında kişi bu üç aylık zaman dilimini çok keyifli bir şekilde geçirebiliyor. Ardından bu kalori kısıtlaması e, olmasına karşın e, kilo verme hızı duruyor ve bir e, düz çizgide kişi gitmeye başlıyor. E, bir süre sonra da bu e, kişi buna dayanamıyor çünkü çok düşük kaloriyle beslenme yaşamın keyfini de ortadan kaldıran bir olay ve e, tekrar enerji alımını artırmaya başlıyor ve o zaman e, çok kısa zaman dilimi içerisinde bir ayda verdiğinden daha da fazlasını almaya başlıyor. E, klinik pratikte en fazla karşılaştığımız sorun bu. İşte bu plato fenomeni, yani kontrregülatuar sistemin devreye girmesi olayında tekrar e, şematik olarak gördüğümüzde beslenme programını uyguluyoruz. E, biz onu bıraktığımız anda, kişi devam edemediği anda rebound veya relapse'la karşılaşıyoruz. Çünkü bu dönemde müthiş bir kontrregülatuar sistem devreye giriyor ve kişi o zaman da metabolik hızının değişimi nedeniyle de e, santral etki mekanizmalarını kontrol altına alamadığı için tekrar kilo alıyor. Ama biz bu beslenme programına eş zamanlı yaşam tarzı değişikliklerini de eklersek eğer, görüyoruz ki kilo verme hızı e, çok daha yavaşlıyor ama e, aynı zamanda persistan bir şekilde devam ediyor. İşte bu persistan devam etme döneminde kontrregülasyon da çok daha basık bir şekilde kendisini gösteriyor. Onun için e, bu e, plato fenomeninde e, mücadele etmenin yolu başlangıçtan itibaren hastalara bu işin öneminin anlatılması, sadece bir beslenmedeki kalori kısıtlamasıyla değil, aynı zamanda yaşam tarzı değişiklikleriyle başarıya ulaşılabileceğini ve bunun ömür boyu sürdürülmesinin gerekli olduğunun ifade edilmesidir. İşte ilaçlar bize burada yardımcı olacaktır ve şu anda geliştirilmeye çalışılan bütün ilaçlarda amaç bu plato fenomeninin yenilmesine katkıda bulunmalarının sağlanmasıdır. Neden olmaktadır plato fenomeni? Acaba leptinin azalması mı burada etkilidir? Acaba sempatik sinir sistemi tonüsünün azalışı mı etkilidir? Yoksa tiroid hormonlarının azalması mı etkili olmaktadır? Hepsiyle ilgili soru işaretleri vardır. Henüz net olarak tam mekanizması açıklanamamış olan bir konudur. Gerçekte mekanizması açıklandığında bu mekanizmaya yönelik ilaç geliştirmelerinde de daha başarılı olunacaktır.
Şimdi biz e, konuyla ilgili güncel yaklaşımda nelerin olduğunu, ne gibi gelişmelerin olduğunu bundan sonraki bölümde hatırlayalım. Ve e, tabii ki önce hipotalamik merkezlerimize şöyle bir göz atmamız gerekiyor. E, biliyoruz ki e, hipotalamus üçüncü ventrikülde, arkuat nükleusta e, bir takım e, nöronlar bulunuyor. Nöropeptit Y, aguti ilişkili peptit ve proopiomelanokortin nöronları ve bunlardan nöropeptit Y, e, yeşil renkte görmüş olduğunuz nöronlardan e, oreksijenik yani iştah artırıcı nöropeptit Y ve aguti ile ilişkili peptitler sentezleniyor ve salınıyorlar. Diğer tarafta proopiomelanokortin nöronlarından kırmızı renkte gördüğümüz nöronlardan da anoreksijenik alfa melanosit stimüle edici hormon e, salınıyor. Ve e, bu e, santral bölgeyi yine enerji dengesi modelinde irdelediğimizde buraya uyarıların gitmesi için esas e, odak noktası da adipöz hücre oluyor. Adipöz hücre ürünleri özellikle e, leptin başlangıcından itibaren çok umut verici olarak görülmüş ve pek çok araştırmanın yine temelini oluşturmuş bir konu olmuştur. E, çünkü leptin adipöz dokudan eksprese edilen ilk peptit hormondur. Adipositin sayısı ve hacmiyle oranlı olarak salınımı artmaktadır. Ve organizmanın enerji durumunu e, özellikle beyine, santral sinir sistemine bildiren en önemli peptittir. Ve hipotalamik, hipotalamik leptin reseptörleri aracılığıyla bunların aktivasyonuyla biraz önce göstermiş olduğum proopiomelanokortin ve e, kokain amfetamin e, reverse transkript e, reseptör stimülasyonu ve nöropeptit Y ve agouti related e, peptit reseptör inhibisyonu aracılığıyla e, iştahı, yeme davranışını düzenlemektedir. Açlık koşullarında ise leptin azalmaktadır ve e, nöropeptit Y ve agouti related peptit hormon nörohormonları e, aktive olmaktadır. E, proopiomelanokortin nöronları da inhibe olmaktadır. Sonuçta iştah artmaktadır. Yani bu e, hızlı, agresif kilo kontrol e, edici, kilo kaybettirici beslenme kısıtlayıcı programlarda e, leptinin azalması sonucunda iştahta bu artma olayıyla e, karşılaşılmaktadır. Şematik çizimlerimizde de bunu net olarak görmekteyiz. Leptinin e, bu nöronlara etkileri açlık e, koşullarında leptin düzeyinin azalmasıyla eş zamanlı insülinin de katkıları. Açlık koşullarında ise leptin azalmaktadır ve e, nöropeptit Y ve agouti related peptit hormon nörohormonları e, aktive olmaktadır. E, proopiomelanokortin nöronları da inhibe olmaktadır. Sonuçta iştah artmaktadır. Yani bu e, Hızlı, agresif kilo kontrol edici, kilo kaybettirici beslenme kısıtlayıcı programlarda e, leptinin azalması sonucunda iştahta bu artma olayıyla e, karşılaşılmaktadır. Şematik çizimlerimizde de bunu net olarak görmekteyiz. Leptinin e, bu nöronlara etkileri açlık e, koşullarında leptin düzeyinin azalmasıyla eş zamanlı insülinin de katkıları yine leptinle eş zamanlı eşdeğer özellikle görülmektedir. Enerji dengesi olumsuz yönde etkilenmektedir. Azalması yine hipotalamik bu nöronlar aracılığıyla iki yönlü iştah artırıcı etki göstermektedir. E, nitekim e, bu amaçla leptin konusunda çok büyük çalışmalar yürütülmüş ve leptin analoglarının anti-obezite ilacı olarak kullanılabileceği öne sürülmüştür. Ancak e, çalışma sonuçlarında hiç de beklenildiği gibi olmadığı görülmüştür. Çünkü e, leptin eksikliği olan pek çok bireyde aslında olayın e, bundan değil de lep, leptine karşı reseptör direncinden kaynaklandığı ortaya çıkarılmıştır. Bu nedenle leptin analogları ilaç geliştirme çalışmalarında başarılı sonuç vermemiştir. E, şu anda üzerinde çalışılmakta olan leptin e, reseptör antagonistleriyle ilgili gelişmeler beklenilmektedir. Şimdiye kadar anlatmış olduğum tablonun yine bir başka şematik e, görünümünü e, görüyoruz. Adipozite ve santral efektörler arasındaki ilişki. Burada insülin ve leptinin e, önemli fonksiyonları ve bu e, fonksiyonun e, bozulduğu koşullarda da yine bizim e, enerji dengemizin, enerji dengesi modelimizin e, bozulmuş olması. Santral sinir sistemi, santral bölge, adipöz doku ve tabii ki gastrointestinal sistem. Üç önemli bölge iştah, iştahı ayarlayan, e, kilo kontrolümüzü sağlayan e, mekanizmalar. E, bu konuda da e, birkaç yine oreksijenik ve anoreksijenik peptitle ilgili çalışmalar dikkati çekmekte. Grelin biliyorsunuz açlıkta mideden salınan bir peptit ve e, yine nöropeptit Y ve agutrilate peptit nöronlarının aktivasyonunu sağlıyor. Gıda alımının stimülasyonunu ve büyüme hormonu sekresyonunun stimülasyonunu sağlıyor. Peptit Y Y anoreksijenik bir peptit. Gıda sindirimi sonrasında hemen kalın bağırsaktan salınmaya başlıyor. Yine bu nöronların inhibisyonu aracılığıyla grelin salınımını azaltıyor. Dolayısıyla yine e, iştah e, mekanizmasını düzenliyor. Bakınız e, arkadaşlarım, e, açlık koşullarında mideden e, grelin salınımı artıyor. O e, arkuat nükleusa gidiyor. Bakınız e, arkadaşlarım, e, açlık koşullarında mideden e, grelin salınımı artıyor. O e, arkuat nükleusa gidiyor. Oradaki e, etkilerini gösteriyor. Nöropeptit Y ve diğer peptitlerin salınımı artıyor. Bu esnada gıda alımı, iştah artıyor. Kişi daha fazla yemeye başlıyor, kilo alıyor. Bu esnada peptit Y'ye salınmaya başlıyor ve grelin azalıyor. Böylece bu e, tablo dengelenmeye çalışılıyor. Yine bizim e, Kompleks mekanizmalarımızı şematik olarak gördüğümüzde sonuçta hepsi grelin, peptit Y Y, leptin, insülin gidiyor santral bölge aracılı e, enerji dengesi modelinin kontrolüne imkan tanıyor. Ve burada kısa zaman diliminde çok kısa süreli doygunluk ve tokluk hissi regülasyonunun sağlanması veya çok uzun zaman dilimindeki e, iştah e, kontrol mekanizmaları e, devreye giriyor. Leptin ve adipöz doku ürünleri özellikle uzun zaman dilimi içerisindeki regülasyonda etkili oluyor. E, grelin ve diğerleri ise kısa süreli regülasyonda vagal stimulus aracılı e, kontrol mekanizmasında gösteriyorlar. Şimdi ilaç geliştirme çalışmalarında diğer bir konu endokannabinoid sistemle ilgili gelişmeler. Endokannabinoidler biliyorsunuz postsinaptik lipid prekürsörlerinden sentezlenen ve bir takım reseptörler aracılığıyla aktivasyonla gıda alımına, enerji dengesini, lipid ve glukoz metabolizmasını düzenleyen e, ajanlar ve genetik hayvan modeli obezlerde aktive olduğu da gösterilmiş olan maddeler. Bunlarla ilgili Rimonabant'la ilgili yapılan çalışmalar ve C B bir blokörü olan bu Rimonabant'ın santral etki aracılığıyla gıda alımını azaltması, sigara bağımlılığını ortadan kaldırması çok mucizevi ilaçlar olarak, ajanlar olarak dikkatleri çekiyor ve e, diğer metabolik etkileri de, olumlu metabolik etkileri de yine konuya çok büyük katkıda bulunacak gibi görülüyor. Ve nitekim bin dokuz yüz, iki bin altı yılında, bundan iki yıl önce Avrupa ülkelerinden İngiltere'de e, onay alıyor.